Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte seg T V bilgisayar bağlantısı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. seg T V, e, yani S E G televizyonun bilgisayar bağlantısını iki yöntemle yapabilirsiniz. İster kablolu bağlantı, ister kablosuz bağlantı. Kablosuz olarak bağlayacaksanız bilgisayarınızın ve televizyonunuzun bunu desteklemesi gerekiyor. Kablosuz bağlantı yöntemlerini araştırabilirsiniz. Bunlardan birisiyle bilgisayarınızı bağlayabileceksiniz. Mesela bunlardan birisi Bluetooth olabilir. Kablo olarak H D M I kablosu kullanarak bağlantı yapabilirsiniz. H D M I kablosunun bir ucunu S E G televizyonunuzun arkasına, bir ucunu da, e, bilgisayarınıza taktığınızda eğer böyle görüntü aktarımını destekliyorsa hem televizyon hem de bilgisayar kolaylıkla seg T V bilgisayarınızı, e, bağlayabilir ve bu bağlantı neticesinde bilgisayarın ekranını direkt olarak S E G televizyonda görüntüleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.